Yesene.
Ne yapıyor kızım? Cips mi yediriyorsun?
Evet. Çok seviyor. O çünkü havalı ergen.
Neyli o? Ketçaplı cips mi yiyor?
Mısır cips.
Mısırlı.
Aa, bir de kendisi tavuk ya. Tavuklu cips yemesin.
Sen de cips olacaksın. Çizmeyle.
Çizmeyi kedi. Bitireceksin.
Tabağını,
Mısırlı cipsi çok seviyor.
tabağını bitir, arkandan ağlamasın. Çizmeli tavuk.
Hadi kedi.
Çizmeli kedi.
Hadi.
Daha zorlama, kendisi yer. Biz senin kafanı tutup da zorla yemeğin içine batırıyorsun.
Ver onu bana da. Poşetini ver.
Batırmıyorsun.
Poşetini ver poşetini. Kakaya batırıyorsun.
Batırmıyor. Dur kardeşime biraz daha.
Aa, aa, yemiyor yemiyor. Sen ye.
Tamam.